Bir şey olmaz ki.
Doğru.
Yavaş yavaş heyecanlanıyor da. Çekimler. Başka ayakkabı yok. He? Nerede o?
Malzeme koyabilir yani. O ayrı.
Bizi getireydi. Orada yok mu?
Çok benim şeyim. Ne ettin annem, kızarıyor mu?
Kızarıyor.
Tamam. Şimdi ben de böyle yapıyorum abla.
He.
Yapacak. Yanındaki
Hamurlarını.
Hı.
Bunu ne diyorsun bacım? Dolaba mı?
İki de yuhaş tabii şuraya.
Şimdi.
Al. Evvel annelerimiz, babaannelerimiz yapıyordu bu böreğimizi. Düğünlerimizde, bayramlarımızda, misafirlerimizde ikram ediyoruz. 200 yıllık yapıyorlar annemler, babaannelerimiz. Bizlere geldi. Bizden doğanlar yapacak. Açıyoruz, sacda haşlıyoruz. Onu dönüp yeniden kesiyoruz. Onu tekrar börek yapıyoruz, döşüyoruz sinide güzelce. Götürüyor, onu kızartıyoruz. Evet, yapıyoruz, kızartıyoruz.
Oraya da mı koyacağım? Ha, burada kızartalar bacım.
Ablam sağ olsun var olsun geldi yanıma, bana yardımcı oldu. Hamurumu açtı, ilicimi kesti. Böreğimizi döşedik birlikte ablamın.
Dur, düşürme ha.
Hepsi birleşiyor.
Getir beni.
Ha siz alın ben.
Misafirlerimize ikram edeceğiz. Gelen misafirlerimize. Adet evet, bu köyümüzde hep adet bu. Gelen misafirlere ikram ederiz böreğimizi.